Güzide, öncelikle hoş geldin değil mi Türkiye'ye?
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi devamlı sen Türkiye, Amerika arası gidip geliyorsun.
Hı hı.
Türkiye ile Amerika arasındaki kıyas nedir sana göre? Yani en çok senin için öne çıkan nedir? İş mi, yaşam mı, her şey olabilir.
Mesleğim ha, ya tabii ki her şeyden önce sağlık diyorum. Yani her yerde olması gereken şey. İş de tabii ki çok önemli. Amerika'daki bir fark yok aslında. Yani buradaki yaptığım mesleği Amerika'da ve Avrupa'da sürdürüyorum. O kadar. Onun dışında çok büyük bir farklılık yok açıkçası yani. Erkek arkadaşım da yanımda. Her şey bir şekilde aynı zaten.
Ha, peki en çok nerede mutlusun?
Yani en çok nerede mutluyum? Tabii ki şu an için orada mutluyum diyebilirim, dürüst davranmak gerekirse. Çünkü yaşım da genç olduğu için daha belki bir 5 sene sonra diyebilirim ki buraya tekrar dönebilirim diyebilirim. Ama şu an oradayım çünkü iş için oradayım yani. O yüzden orada mutluyum ama buraya da arada bir gelmenin keyfini kaçırmıyorum tabii ki yani.
Evet. Peki Uğur'a inanır mısın?
Uğur'a inanırım. Hı hı.
Uğur'un var mı?
Uğurum var, evet.
Nedir?
İşte söylersem uğur bozulur. <laughs>
<laughs> Ya kiminde bir yüzüktür, kiminde bir kolyedir, kiminde sevgilisinin aldığı bir anahtarlıktır.
Hı hı. Var yani, bir uğurum var. Söyleyeyim o zaman. Filiz annenin bana hediye ettiği şu anki iyi yaşa sarı bilezik benim uğurum şu an. Hatta daha doğrusu banyoda <laughs> banyo yaparken lavabonun üstüne koyduğum için unuttum. O yüzden şu an yanımda değil ama o benim şu an uğurum yani.
Ha.
Onu düşünmek bile, o içimde yani tutmak bile o çok güzel bir şey. Çünkü o uğur getirdiğine inanıyorum onun. <laughs> Ben çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bu kadar mıydı?
Ben kısa ve öz yapıyorum ya.
<laughs> Biliyorum biliyorum, şaka yapıyorum.
Senden bir de fashion anısı alayım mı? Devam döndürüyoruz ya. İşte müzik.
Fashion.